Sevgili seyirciler, Erkan Tan'la Başkentten devam ediyor. Stüdyomuzdayız. Stüdyomuzda misafirimizi ağırlayacağız. Saatler 8.40'ı gösteriyor. Stüdyomuzda Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır Milletvekili Sinan OĞAN Bey bulunuyor. Onunla konuşacağız. Vatanı, milleti, devleti, devletin iyi idare edilip edilmediğini, milli eğitim meselelerini, Türk dış politikasını konuşacağız. Ama onu yakalamışken hemen önce İran'la ilgili gelişmeyi nasıl yorumladığını sormak istiyorum efendim.
Şimdi İran bildiğiniz gibi Başbakan Erdoğan'ı ağırlıyor.
Evet.
Dün planlanan bir görüşme vardı ve Sayın Başbakan Sayın Ahmadinejad'la görüşecekti.
Evet.
Ancak Ahmadinejad'ın birdenbire hasta olduğu lafı geldi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Türkiye gibi bir ülkenin başbakanı İran'da maalesef bir tavırla karşılanmıştır. Ve hasta olduğu lafı bahanedir, hikayedir. Türkiye'ye Suriye politikası noktasında tavır koymuştur İran.
Çok ağır konuştunuz Sinan Bey. Yani daha öteki meseleleri de konuşacağız ama önce bunu sorayım istedim çünkü siz...
Hiç ağır konuşmadım.
Evet.
Maalesef Türkiye'ye
Başbakan İran'dadır.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı İran'dadır. İran'ın Cumhurbaşkanı hasta olduğu bahanesiyle maalesef Türkiye'ye net bir tavır koymuştur.
Şimdi bunu manşet olarak hazırlıyor bizim arkadaşlar yalnız.
Durum bu. Yani hasta, Ahmadinejad hasta falan değil.
Hastalığı hikayedir.
Bugün görüşmesi normalde olacaktır. Yani o hasta olduğu lafı Türkiye'ye biz senin Suriye politikana karşıyız. Suriye'de bu kadar askeri müdahaleye hevesli olma tavrıdır.
Hı.
Zaten Erdoğan'ın oraya indiği saatlerde Erdoğan'ın
Yani çünkü İran'dadır. Yani herhangi bir uluslararası toplantı başka bir ülkede değil. Yani kendi memleketinde Ahmadinejad hastayım diyor, öyle mi?
oraya indiği saatlerde İran'ın bir Press TV'si var, İngilizce yayın yapan televizyonu. Orada da Türkiye'ye çok ağır ithamlarda bulunan yayınlar yapılmıştır. Hem de yabancı
Ya siz izlediniz mi kendi kendiniz? Yoksa hani kendi görün
nasıl yok ben izleyemedim. Ben yayınlarla ilgili haberleri okudum. Yani bütün gün mecliste
okudun. Ama çok önemli bir tespit bu da.
olduğumuz için meclis biliyorsunuz <laughs> neredeyse 24 saat çalışıyor. Bu sebeple doğrudan izleme imkanım olmadı ama haberle ilgili, yani o yayınla ilgili haberleri
Ne diyordu yani? Ağır eleştiriler tam indiği saatte, öyle mi?
tam indiği saatlerde hem de Amerikalı konuklarıyla Türkiye'ye yönelik İran ve Suriye politikası noktasında çok ağır eleştirilerde bulunmuştur. Türkiye'nin Suriye'de çok askeri müdahaleye çok hevesli olduğu ifade ediliyor. Aslında baktığımızda yani bu hevesi de görebiliyoruz.
Hastalık bahane, tavır koymuştur İran diyorsunuz.
Yani kesinlikle İran Türkiye'ye tavır koymuştur. Şimdi Sayın Obama ile Sayın Erdoğan'ın görüşmelerine de baktığımızda Sayın Obama'nın itidal çağrılarına rağmen Sayın Erdoğan'ın mutlaka buna <clears throat> müdahale edilmelidir, buna seyirci kalınmamalıdır şeklinde bir açıklamasını görüyoruz ki hayretler içerisinde izliyorum. Yani sanki bu işi bir an önce çözmek isteyen bizmişiz. Amerika'da ya daha biraz daha sakin olun, biraz daha itidalli olun. <laughs> Yani roller değişmiş bakınız.
Bilerek mi, isteyerek mi, planlanarak mı rol değişimi varmış gibi takdim ediliyor?
Böyle bilerek isteyerek o işin ayrı boyutu ama Türkiye'nin bu kadar hevesli olmaması lazım. Türkiye Amerika ile bu manada, Amerika Türkiye'ye muhtaçtır. Amerika Türkiye'nin desteğine mecburdur.
Evet.
Ama öyle bir hal yaratılmış ki sanki biz bir an önce oraya girmek istiyoruz da biz Amerika'ya mecburuz, biz Amerika'yı ikna etmeye çalışıyoruz. Ne olur gelin Suriye'ye girelim diye. Ya böyle bir mantıksız dış politik olur mu Allah aşkına? Amerika'nın gelip bizim ayağımıza çökmesi lazım, dizimize çökmesi lazım, bize Suriye konusunda destek verin demesi lazımken biz Amerika'ya gitmişiz ki bir an önce uluslararası camiayı ikna edelim de Suriye'ye girelim tavrında bir siyasetle karşı karşıyayız. Böyle bir manzara karşısında bizim Amerika ile bölgedeki diğer ülkelerle pazarlık şansımız ne olur Allah aşkına? PKK konusunda bizim önemli bir pazarlık imkanımız varken Başbakan Erdoğan'ın ve Sayın Erdoğan'ın ve Sayın Davutoğlu'nun böylesine müdahale hevesli politikası bizim bütün bölgedeki dış politika dengelerimizi bozduğu gibi müdahaleci anlayış bizim pazarlık gücümüzü de azaltıyor.
Buraya geri dönmek üzere tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dün geceki mesaisine
Ama İran noktasına biraz daha değinmemiz gerekecek.
evet, değineceğiz. Oraya geri dönmek üzere oraya dalalım istiyorum ben.
Evet.
<clears throat> Diyor ki ey MHP bir seyircimiz Üzeyir Avcı, Konya Halkapınar Seydi Kafalı köyünden Üzeyir Avcı. Ey MHP, CHP'nin arkasına vagon olmuş gidiyorsunuz. AK Parti'nin yaptığı hizmetleri görmüyor musunuz? Niçin siz evet demiyorsunuz İmam Hatiplerin önünün açılmasına?
PKK'nın Habur zihniyetinin ve BDP'nin arkasına vagon olmuş AKP'nin nesini destekleyeceğiz Allah aşkına? AKP samimi değil. Dün mecliste bizim İstanbul Milletvekilimiz Sayın Celal Adan çok net bir şekilde dedi.
Evet.
Çok net bir şekilde AKP'ye ne durumda olduğunu izah etti.
Ya kürsüye çıkıp öyle mi?
Kürsüde tabii yani
Seyredemedi millet de biz de seyredemedik. Sizin Twitter'larınızdan bilgi sahibi oluyoruz.
maalesef bu kadar hizmet eden AKP var ise, bu kadar durumu temiz ise niye milletten saklıyor? Konya'nın Seydişehir
<laughs> Seydi Kafa. Halkapınar Seydi Kafa.
Halkapınar Seydi Kafa bölge
Pardon, Seydi Fakili'ymiş, özür dilerim.
<laughs> Seydi Fakili bölgesindeki vatandaşımız Niye izleyemiyor?
Benden kaynaklandı.
Meclisin niye sansürlüyor bu AKP? Vatandaş izlesin görsün. Bizim hangi pozisyonda olduğumuzu, AKP'nin hangi pozisyonda olduğunu, kimin kimin vagonu olduğunu bırak millet karar versin. AKP ağzıyla, AKP'nin dedikleriyle niye vatandaşı konuşmak zorunda <laughs> bırakıyorlar? Vatandaş kendi görsün.
Ne dedi Celal Bey?
Bakınız biz İmam Hatip konusunda samimiyiz. Başörtü konusunda samimiyiz. Samimi olmayan AKP'dir. Biz diyoruz ki bu kadar kıvırtmanıza gerek yok ki. Gelin İmam Hatiplerin orta kısmı konusunda MHP'nin ortada açık bir net bir tavrı var. Bizim seçmeli Kur'an dersleri konusunda seçim beyannamemizde bizim, AKP'nin seçim beyannamesinde yok, bizim seçim beyannamemizde var. <laughs> Açıkça ifadelerimiz var ve bu ifadelerimizin de arkasındayız. Gelin yapalım. Biz bunu AKP'ye dediğimizde AKP sıraları neredeyse kafayı şeye vuracaktı.
Evet.
Yani o kadar çok ortada açıkta kaldılar ki bizim bu ifadelerimizle o kadar çok iki yüzlü bir siyaset izledikleri ortaya çıktı ki ve büyük kavga çıktı orada yani. Milletimiz maalesef bunu izleyemiyor ama AKP sıralarından sözlü sataşmalar, küfürler, bir sürü şey çıktı ortaya.
İzleyemedi. Evet. Sonra?
Sonra ne olacak? Yani AKP MHP'yi başka partilerle karıştırmasın. Bize karşı AKP'nin sözlü sataşmaları da, meclis kürsüsünden AKP'nin bize karşı her türlü hakaretamiz tavırları, sözleri ziyadesiyle cevabını alacaktır.
Evet.
Nitekim cevabını da almıştır. AKP hiç öyle meclisteki sayısının kalabalık olmasına bakmasın. MHP'yi AKP başka partilerle de karıştırmasın. En yüksek tonda cevabını her halükarda, her şartta ve her yerde AKP alır.
Aldı mı peki yani şöyle yine?
Fazlasıyla aldı, emin olun.
Peki efendim şimdi diyorlar ki siz de işte muhafazakar motifleri olan bir partisiniz. Neden Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu çalışmasına destek vermiyorsunuz?
Efendim biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki yüzlü bir siyaset izlediğini düşünüyoruz. Burada muhafazakar motifleri olan bir parti olarak biz diyoruz ki Kur'an-ı Kerim burada seçmeli ders olarak alınsın.
Evet.
Bunun için önerge veriyoruz. AKP önergemizi reddediyor. Şimdi kim kime destek olmuyor? Biz önerge verdik. Dedik ki Kur'an-ı Kerim seçmeli ders olarak okutulsun.
Evet. Ya bütün okullarda.
AKP bu İsteyen alsın ya.
Evet.
Niye almasın? Milletimiz, vatandaşımız niye Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesin? Vatandaşlarımızın çocuklarımızı alıp ne olduğu belli olmayan yerlerde bu kursu vereceklerine, ehil midir değil midir olduğu belli olmayan küçücük, daracık, sağlıksız koşullarda vereceklerine, o herkesin milli eğitimin kontrolünde, bütün herkesin gözü önünde, isteyen vatandaşımız seçmeli dersleri alsın.
Evet.
AKP buna engel oldu. O kadar çok önergemiz engel oluyor AKP.
Önerge verdiniz.
Biz diyoruz ki Gelin dürüst olun diyoruz. İmam Hatiplerin orta kısmı konusunda bizim net tavrımız ortadadır. Bizim seçim beyannamelerimiz ortadadır. Gelin bunu açalım diyoruz. AKP yine kıvırtıyor tabiri caizse. Çünkü AKP'nin niyeti burada üzüm yemek değil. Maalesef milleti kandırmaktır. Dini imanı, milletin dini duygularını sömürmektir. Başörtüsü konusunda AKP yıllarca bu milletin duygularını sömürdü. Biz diyoruz ki milletin duygularını, dini duygularını, inançlarını, benim o temiz, tertemiz Anadolu insanımın dini duygularını sömürme. Her şeyi sömürdün. Bari insanlarımızın dini duygusunu sömürme Allah aşkına. Gel burada samimi ol. Bizim net bir teklifimiz var. Gel buna destek ol. İmam Hatipler konusunda bizim tavrımız nettir. Kur'an kursları konusunda Milliyetçi Hareket Partisi'nin vatanının, milletinin milli ve manevi değerlerine saygı gösteren Milliyetçi Hareket Partisi'nin tavırları nettir. Ama AKP'nin amacı vatandaşın bu anlamda taleplerini karşılamak değil.
Evet.
Vatandaşın taleplerini çok iyi beceriyorlar. Onu ifade edeyim. Diline dolayarak sömürmektir.
Evet.
AKP maalesef ve maalesef maalesef
Çok ağır konuştunuz. Çok iyi beceriyorlar. Vatandaşın talebini diline doluyor ama yapmıyor. Öyle mi?
vatandaşın bu anlamda milli ve manevi duygularını sömürüyor AKP. Diline dolayarak sömürüyor. Basın ve yayın organlarında da etkin oldukları için, laf cambazlığı konusunda mahir oldukları için maalesef benim Anadolu insanımı kandırıyorlar.
Kalıyor.
Halbuki hodri meydan diyoruz. Açın TRT'yi, TRT 3'ü kesmeyin, millet görsün. Kim samimi, kim laf cambazı, kim bu konuda hangi iradeyi ortaya koymuş, yüreğiniz yetiyorsa gelin meclis kürsüsünden tartışalım, konuşalım. Millet de herkesin gerçek yüzünü görsün.
Günaydın demiş bir seyircimiz. Lise 4. sınıf tamamen fuzulidir. İlk 4'te de sorun var, son 4'te de demiş. Kardeşim lise 4. sınıfta oğlum okuyor. Nisan ayından beri izin istiyoruz. Oğluma her hafta rapor almaktan bıktım. Almazsam arkadaşlar alıyor diyor. Bizi psikolojik baskıda bulunduruyor. Selamlar Ertuğrul Onursal, TVNet kameramanı.
Ertuğrul.